Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Gelip de dememiş ki sizin derdiniz nedir, sizin için işe çıkmamışsınız. Bizim buraya gelmemizin sebebi Sayın Belediye Başkanımızla bir görüşmemizdir. Başka bir herhangi bir sorunumuz, bir sıkıntımız yoktur.
Kaç kişi işten çıkarıldı?
İşte çıkaran, çıkartılmamış 96 kişi biz 8 sene, 12 sene, 5 sene den bu yana Süski Genel Müdürlüğü'nün bünyesinden taşeron olarak çalışıyorduk. Bu sene bizim yakalamız Süski Genel Müdürlüğü'nün bünyesinden çıkıp bir müteahhite verilmiş. Biz de bunu kabul etmiyoruz. Biz kabul etmememizin sebebi biz diyoruz ki eğerse bizi başka bir firmaya vermişsinizse biz buna razıyız.
Niye kabul etmiyorsunuz?
Yalnız bizim de bir şartımız var. 12 senedir ben Süski Büyükşehir Belediyesi'nin bünyesindeyimse beni ne kadar taşerona vermişsense tekrar eski sistem belediyenin bünyesinde taşeron olarak müteahhitin yanında çalışmak istiyor. Başka bir sorun, bir sıkıntımız yok. Sadece bizim buraya gelmemizin sebebi Sayın Belediye Başkanımızdan bir görüşüp eski işimize, eski sistemle dönmek için biz buraya gelmişiz. Herhangi bir sorun, bir sıkıntımız yoktur.
Taşeron firma sizi eskisi gibi çalıştırmak istemiyor mu?
Abi
Bizi çalıştırmıyor. Tamam sen git.
Nasır abi bir saniye. Yeni çıkan taşeron yasasından biz faydalanmayalım diye bize yapı denetimi aldılar.
Baba geç.
Yapı işi yaptı. Yani bize, yani anlayacağınız kısa, biz eskiden insan odaklı ihale yapıyorduk. Şimdi malzeme odaklı ihale yapıldı. Ha, biz bu yasadan yararlanmayalım diye yapılan işlemdir yani. Yasayı delmek için yapılıyor bu. Çıkan yasaya, Faruk Çelik'in çıkardığı yasayı delmek için yapıyorlar. Ve Celalettin Bey de burada söz verdi. Dedi taşerona ben sahip çıkacağım. Sahip çıktığı da bu şekil.
Siz az önce arkadaş dedi ki bizi 96 kişiden işten çıkarttılar bize. Çıkışımızı vermişler.
İşte çıkış şu şekil çıkarıyorlar. Çıkın girin müteahhitten anlaşın. Artık bizden sizin işimiz kalmadı.
Yani siz müteahhitten anlaşamazsanız işsiz mi kalacaksınız?
Evet, müteahhit anlaşamazsa bize, yani biz o yasadan yararlanmamızı istemiyorlar.
Müteahhitten herhangi bir şekilde görüştünüz mü?
Müteahhit gelmiyor zaten. Dün gittik görüştük. Genel merkeze gelmedi. Biz gittikten sonra gelmiş.
Celalettin Güvenç'ten beklentiniz nedir?
Ya verdikleri sözü tutsunlar. Verdikleri sözü tutsunlar. 30 Mart'ta söz verdiğiniz sözü tutsun. Başka bir şey istediğimiz yok. Ya söz tuttuğu söz. Yani biz iş kolumuzu değiştiriyorlar ha, iş kolumuzu. Bu iş koldan alacak buna. Biz bu hakkı istiyoruz. Eski hakkımızı istiyoruz. Eski taşeron.
3 sene 5 sene ihale olacaktı. O da olmadı. Onu anlatabiliyor muyum? Onun için biz şimdi gene eski, yani biz kadro, sözleşme mesela bir şeyinde değiliz. Normal hizmet iş sendika üzerine gene bizim mesela sosyal haklarımız güvencemiz altında olacak şekilde biz 3 senelik ihale mesela Faruk Çelik'in dediği şekil biz onu istiyoruz. Başka bir şey istediğimiz yok yani.
Size destek veren herhangi bir sendika ya da sivil toplum kuruluşu var mı yok mu?
Yok, şimdilik bizim sendika olarak bir şey belirtimiz yok yani arkadaşlar.
Toplam ne kadar işçi var?
Toplam 96 kişi diyorlar.
Bu haberi vermişse biz ona tazminat davası açacağız. Gelsin o kadroyu istiyor vatandaş diyen gazeteci arkadaşımız çıksın karşımızda. Hangi arkadaşımız kadro istemişse onu bize tespit etsin. Biz kadro falan istemiyoruz. Yanlış yayın yapmasınlar. Burada 96 tane insan var. Bu 96 tane insanın heresinin 5 tane çocuğu olsa gider 250 kişiyi bulur. Bu insanların mabalını kimse almasın. Biz kadro falan istemiyoruz. Biz sadece eski düzeni istiyoruz. Ben 8 senedir ne şekilde çalışmışsam ben o düzeni istiyorum. Taşeronluğuma razıyım. Askeriye ücretine razıyım. Razı olmamın sebebi benim sigortam, çoluk çocuğumun güvencesi olduğu için ben bu parayla evi geçindiremiyorum. Ama çoluk çocuğum sigortalıdır, güvence altındadır. Aç kalıyoruz, susuz kalıyoruz, bu paraya razı oluyoruz. Gazeteci arkadaşlarımız, sizden ricamız, sizden ricamız, sizden ricamız, Allah rızası için bizim istediklerimizi televizyona verin. Bu kadar insanların çoluk çocuğun ekmeğinden oynamak, yanlış bir haber yapmak kimseye fayda getirmez.
Söylemiyor. Yani belediye başkanı gene gelip söylemiyor. Belediye başkanı gene gelip söylemiyor. Tenezzül etmiyor adam ya. Ya biz bunu seçtik yani insanların derdine çare olmaya mı? Yoksa insanların derdine ekmeğini verip de yani sanki çalışma demek mi? He, çocuğum var. İki tanesi okul okuyor. Bir tanesi boşta geziyor. Askerden yeni gelmiş. Doğru dürüst bir iş bulamamışım kendine. Lise mezunudur. Evi geçindiren benim. Evim de kiradır. Gidip köylü sitesinde de oturuyorum yani. 700 milyon aylık ödüyorum oraya. Zor bela geçindiriyor yani. Ben ki sorun değil. Ben gider şoförüm. İstediğim yerde iş bulurum. İstediğim yerde. Ben bir gün 10 senedir belediyede çalışmışım.
Halk otobüsde çalışmışım, asfalt makinesinde çalışmışım. Bilirsen şimdi de vidanjörde çalışıyorum. Vidanjörlerde köylere gidiyorum, şehirde çekici vidanjör şoförüyüm ben. Yani ben her yerde iş bulabilirim. Ama yazık burada iş bulmayan arkadaşlar var. Ehliyeti yok olan arkadaşlar var. Yani bizim amacımız eylem eylem değil. Bizim amacımız eski gibi, eski düzenimizle çalışmak yok. Biz belki 10 senedir çalışıyoruz. Kimseye bir yani bir gazeteciye, bir televizyoncuya gelip dedik de mi kardeşim? Biz o istiyoruz, yok biz kadro istiyoruz, yok bilmiyorum biz bunu vuracak. Yok. Ya ama bir saatten sonra niye özelleştirme yapıyor ki? Yani müteahhite verdiği parayı işçiye verse zoruna mı gelecek o parayı?
Hapisin basın açıklaması ne zaman yapılacak?
Arkadaşlar. Şimdi tabii taşeron aslında taşeron kelimesiyle biz yaklaşık olarak 2000'li yıllarda tanıştık. Yani taşeron sistemi aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara gelmesinden sonra başlayan ve özelleştirme ile bu çok ciddi bir boyut kazanan maalesef bir emek sömürüsü. Yani eskiden belediyelerde hemen hemen işçilerin tamamına yakını kadrolu iken bugün artık belediyelerde adeta Birecik'teki o kel aynakların nasıl korumaya alınmışsa şu an belediyelerde kadrolu işçiler de adeta sanki korumaya alınacak sayıda az. Bu bir açıkçası bu bir emeğe yönelik bir ciddi bir saldırıdır. Yani taşeron politikası. Bugün arkadaşların yaşadığı şey zaten arkadaşlarımız o politikanın maalesef mağdurlarıydı. Ama bu kez artık o taşeronun da ötesinde taşeronun da özelleştirilmesi söz konusu. Özellikle bu biliyorsunuz 11 Ocak'ta yürürlüğe girecek olan torba yasayla beraber eşit işe eşit ücret, eşit ünvana eşit ücret sloganıyla AKP'nin işte gündeme getirdiği hususu bertaraf etmek için. Yani bu mevcut yasadan faydalanmamaları için hülle yoluyla hizmet alımı değil de iş yapımı ihalesi adı altında arkadaşlarımız mağdur ediliyor. Eskiden kısmen de kamunun belirli bir koruması altında olan işçiler, emekçiler artık tümüyle özelleşmiş müteahhitlerin insafına bırakılıyor. Şimdi bu ciddi, bu bir vicdansızlıktır. Yani emek sömürüsünün katmerleşmiş halidir. Bu insanlara seçimler öncesi çok ciddi sözler verildi. Kadro sözleri verildi. Çok ciddi maaş artışı yapılacağı söylendi. Sözleşme yapılacağı söylendi. Şimdi bu insanlar tabii ki bunları istiyorlar. Ama şu an onun da derdinde değiller. Ekmek parası derdindeler. İşlerini, aşlarını kaybetmek istemiyorlar. Ve topluma diyorlar ki sesimizi duyun. Bu toplum buna duyarlı olması lazım. Burada 96 kişi Şuski bünyesinde, 60 kişi de ilaçlama bünyesinde Şu aşamada işten çıkarılmışlar. Ve bunu peyderpey diğer birimlere de sıçrayacağı açık. Dolayısıyla nasıl ki bu işçi kardeşlerimizin ortak bir dayanışması varsa toplumda, halkın da bu emekçi kardeşlerimizle bir dayanışma içerisinde olması gerekiyor. Kamuoyunun duyarlı olması gerekiyor. Bu insanların tekrar hizmet alımı çerçevesinde o söz konusu sosyal güvenlik haklarını da ve maaş haklarını da güvenceye alacak şekilde sözleşme yapılması lazım. Bu boyutuyla şu aşamada zaten işten çıkarılmışlar. Yeni firmada ihaleyi alan, yani iş yapım ihalesini alan firmanın da bu insanları nasıl çalıştıracağına dair onlara ortaya koymuş olduğu bir sözleşme de yok. Bu insanların artık sözlere de karnı tok, sözden çok icraat istiyorlar. Dolayısıyla bu insanların bir şekilde bu emekçi kardeşlerimizin tekrar o eski işlerine kavuşmalarını ve evlerine, ekmek teknelerini yürütmeleri gerekiyor. Bu konuda da tüm kamuoyunu da dayanışmaya davet ediyorum.